Vay vay vay. Nermin Hanım ekşili köfte yapmışız.
Bugün yemekleri ben yapmadım. Zeynep yaptı.
Hadi bakalım zehirlenmeyelim de.
Aa.
Ay canım benim ya. Kimin yeğeni işte, kimin?
Senin olmadığı kesin.
Ecevit Bey? Kitap okumuyor olabilirim ama benim de başka maharetlerim var.
Aslan kızım benim ya. Eline sağlık.
Afiyet olsun. Babaanneciğim sen niye yemiyorsun?
İştahım yok canım, istemiyorum. Buyurun siz, buyurun.
Ay congratulations Zeynep. Ay ne kadar güzel olmuş Caniko. Vallahi sen kafe falan açsan olur ha. Ama ben diyorum, bu kızın eli lezzetli diyorum. Yani yengemin yemeklerini... Ay anne, bugün de Zeynep Sultan'ın yanına yaklaşılmıyor. Yüksek gerilim hattı gibisin anne. Yani yanına yaklaşanı çarpıyorsun.
Anne gerçekten ya senin neyin var bugün? Rengin mengin atmış böyle.
Aa, üstüme gelmeyin. Tır çarpmış gibiyim. Hayatın bütün yükü omuzumda.
Aşk olsun anne. Nasıl laf öyle o? Ver yükünü bana yani, ben ne güne duruyorum?
Afet kızım, sen yakan toptaki fasulye bile değilsin. Ha varlığın ha yokluğun. Nerelerde gezdiğin belli değil.
İyi ki bir dışarı çıktık yani.
Afiyet olsun.
Afet'in ha varlığı ha yokluğu. Zaten Afet kim ki? Yakan toptaki fasulyeymiş. İnsan bu kadar aşağılanmaz ya. Kaç yaşındayım ben?
40.
Ya Allah Allah. Bugün de herkese bir şeyler var. Neyse hayırlısı. E oğlum sen de yesene hadi afiyet olsun. Hadi.